Herkese merhaba. <clears throat> Temel etek serileme işlemini yapmıştık. Şimdi model uygulamalı asimetrik bir etekte serileme işleminin tekrarını yapacağız. Modelimiz diz hizasında iki tane pilisi olan asimetrik korsajlı bir etek kalıbı. Ee, ben kemer ve buradaki pens kısımlarını kullanmayacağım. Pensleri kapattım. Korsajda pens olmayacak. Kemer yerine de pervaz kullanıyorum. Ama etek genel olarak diz hattında iki pilisi olan asimetrik bir etek modeli. Yani buna benzeyen bir etek modelini uygulayacağız. Şimdi bunun serisini yaparken ilk yapacağımız işlem, kalıbımız hazır. Hazır olan kalıbımızın üzerine daha evvel hazırladığımız seri tablosunu yerleştirerek işlemlere başlıyoruz. Serileme, yerleştir, tablo yerleştir diyoruz. Ekrana boşluk tuşuna basıyoruz ve kullanacağımız seri tablosunu listeden seçebiliyoruz veya ismini kopyalayabiliyoruz. Seçiyoruz ve tüm kalıplarımızı çerçeve içine alarak serileceğimiz kalıplarımıza bu tabloyu yerleştiriyoruz. Tablomuza, e, tablolar kalıplarımıza yerleşti. Beden yerleştirelim çünkü kalıbımızın henüz ana bedenini tanımlamadık. Ana bedenimiz otuz sekizdi. Yine çerçeve içine alarak tüm kalıplarıma, seri yapacağım tüm kalıplarıma ana bedeni de tanımladım. <clears throat> Şimdi simetrik bir etek olduğu için biraz serileme değerlerini yazma işlemlerimizin tekrarları olacak. Çünkü yön değişikliğimiz var. Ee, basitçe korsajdan ve pervazdan başlayalım seri yapmaya. Serileme, oluşturma, değiştirme, seri kuralı değiştir diyorum. Hangi yöne seri yapacağımı bileceğim. Pervazdan başladım. Bel ve pervazın yan dikişinin birleştiği nokta üzerinde mouse'umun orta tuşuna basıyorum. Bu nokta üzerinde hangi yöne küçülmem gerekiyor? Yani seride bedenleri küçültmem gerekiyor. X yönünde seri yapıyorum ve eksi X yönüne doğru küçülmem gerekiyor bu nokta üzerinde. Her noktada koordinat düzlemini düşünerek koordinat düzlemine uygun şekilde eksi veya artı değerlerle seri yapmamız gerekiyor. Eksi değerler dedik. Eksi bir diyelim. otuz sekizden sonra da kırk altıda bir buçuk, kırk sekizde bir olsun. Tamam diyorum. Şimdi aynı yön ve aynı oranlarda aynı seri kuralını kullan-, kullanabiliyordum. Dolayısıyla bu seri kuralını diğer tarafa da aktarabilirim. Ops, yanlış oldu. Hemen oradaki minik noktayı bir düzenleyelim. Ee, şu minik minik noktalar bize biraz sorun çıkartabiliyor. Eğer o noktaya ihtiyacımız yoksa silme eğri noktasıyla bunu silip oluşturma seri kuralı değiştir deyip yeniden kural numarası vererek oradaki seriyi düzeltebilirim. Bakınız. Dik açılı seri yapıyorum.
Çünkü buradaki dik açıyı koruyarak seri yapacağım. O yüzden görüntü bu şekilde. Devam edelim. Biraz ekranımı küçülteyim. Şimdi burada pil uygulaması yaptığım için bunu en başta söylemem gerekirdi ama şu an söyleyeyim. Seri kuralı göster deyip kalıpların üzerine model uygulama yaptığımda e, kalıplara boş seri kuralları atabiliyor. Yani serilemeye başlarken eğer model uygulamışsam bir kalıp üzerinde bunun kurallarını silmemizde fayda var. O kalıp üzerinden serileme, serileme tüm kuralları sil diyerek kalıbı sol tuşla seçtiğimizde o kalıp üzerindeki kurallar gider. Çünkü bu e, tablo dışında kural yerleşeceği için bize sorun çıkarma ihtimali çok yüksek. O yüzden kontrollü gitmekte fayda var. Seri kuralı değiştir diyerek devam ediyorum. Pervazları seriledim. Aynı yön ve aynı oranda seri yapacaksak seri kurallarını kopyalayabiliriz demiştik. O yüzden seri kurallarını sağ tuşla yeni kural vereceğim noktalara yerleştiriyorum. Model uygulama yapmışsam, birden fazla nokta varsa oralara zoomlayıp gereksiz olanları silebilirim. Veya bu küçük noktalar birbirine yaklaştığında, çünkü ben tam elemanların birleştiği ana bağlantı noktalarına seri yapmak istiyorum. Bu küçük noktalar kafa karıştırabilir. Kalıp küçükken görülmeyebilir. O yüzden zoom yapmakta fayda var. Kurallarımı kopyalayarak devam ediyorum. Çünkü aynı yön, aynı oran, aynı seri kuralı demektir bizim için. Şöyle baktığımızda hemen unuttuğum yerleri de düzelteyim. Seri kuralımı yan dikişte uygulamış oldum. Şöyle görelim. Pervazın yan dikişi tamam. Korsajınki tamam. Eteğin yan dikişi tamam. Pileleri en sona bırakıyorum ve diğer yan dikişle devam edeceğim. Pervazla başladım. Aynı yön ve aynı oranda seri kuralı kopyalayabiliriz demiştik ama bu defa asimetrik olduğu için aslında bu pervazı daha sonra da simetri açabilirdik ama bütün etek asimetrik diye onu da böyle bıraktım. Yönümüz değiştiğine göre seri kuralı artık kopyalayamam. Bu defa neden yön değişti? Çünkü şu nokta üzerindeyim. Bu nokta üzerinde bu defa büyüme yönüm eksi x yönü. Küçük bedenler için artı x yönünde hareket edeceğim. Dolayısıyla negatif ve pozitif değerlerin yönleri değişti. O yüzden küçük bedenlere bu defa pozitif değer yazıyorum. Yazmanın da her defasında tek tek beden yazmamız gerekmiyor. Şöyle bir kısa yolu var. Ana bedenin sağına ve soluna değerleri yazıp geri kalanına artı yazabiliyorum. Sağına ve soluna olması gereken değerleri yazıyorum. Diğerlerine artı yazdım. Farklı bir değerim varsa onu da yazıp Şöyle. Artı koydum bedenlere. Bir alt, yani diğer bedenlere artı koydum. Sağına ve soluna yazdım. Değiştireceğim. Bedende bir sıçrama yapacaksam onun değerini yazdım. Yani aynı olmayan değeri yazdım. Kontrol F ile başka bir satırda değerleri otomatik yazdırabiliyorum. Daha fazla sayıda bedende seri yapıyorsanız veya böyle bir kırk altı beden sıçramasını yapmayacaksanız hepsine artı koyup Kontrol F ile otomatik olarak yazdırabilirsiniz değerleri. Tamam diyorum. Ve değerlerimiz buraya yerleşti. Kural kopyalayacağım. En son kullandığım kural hafızasında kalır ve sağ tuşla kuralları kopyalayabilirim. Şurada küçük bir noktam vardı. O eğri noktasını yine kontrol etmek istiyorum. Hatalı yaptım mı acaba diye. Zoomladım, kontrol ettim. Ve eteğin yan dikişine doğru devam ediyorum. Şu kısmı da zoomlamak istiyorum. Biraz fazla zoomlama yaptım ama küçük noktaları göremiyorum. Oluşturma, değiştirme, seri kuralı değiştir dedim tekrar ve sağ tuşla F dört ile tam köşe noktada mıyım diye kontrol de edebiliriz. Şöyle kalıp serileme deyip baktığımızda evet, yan dikişlerde bir problemimiz yok. Hemen şöyle alıp sadece bu kalıplarımızı zoomlayalım ekranda. Seriyi pileler hariç yapmış olduk. Pililerin serisini nasıl yapacağız? Şimdi pililerin modelde gördüğümüz piliye bakarsak diz hattında pilimiz var. Yani bu diz hattının orantısını korumak istiyoruz. Neden? Seri yapmadaki amaç hangi baz bedeni kullanıyorsak, yani ana bedendeki model uygulama görüntülerini orantılı olarak büyük bedenlerde taşımaktır serinin amacı. Yani burada diz hattına bir pili geliyorsa kırk sekiz bedende de elli bedende de veya daha üst bedenlerde de yine diz hattındaki orantıyı korumamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapıyoruz. Şimdi bu çevre ölçüler için ölçü tablosunu kullanabiliyorum. Ama kalıp üzerindeki detaylar için burada biraz mantık yürütmemiz gerekiyor. Biz yan dikişte çevrede dört santim fark planlayarak buraya bir santim seri değeri verdik. Pililerde istiyoruz ki diz hizasında kalmalı, yani bir miktar orantılı olması gerektiği için ortada bırakacağız. Penslerde seri yaptığımız gibi olacak aslında. Yan dikişte bir santim vermişsek, kırk altı bedende bir buçuk santim verip sonra bir santim olarak devam etmişsek, pililerde de bir pilinin şöyle üst noktasından başlayayım. Burada çok fazla eğri noktası var. O yüzden ışığın başladığı ve bittiği nokta diye tanımladığımız noktalara, o ana bağlantı noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Serileme, oluşturma, değiştirme, seri kuralı değiştir dedim. Ve çıta değil, çizgiye seri kuralı vereceğim. Yani çıtın bağlı olduğu, ışığın başladığı ve bittiği diye tanımladığımız nokta üzerine geldim. Orta tuşa bastım. Şimdi şu çıtın hareketini takip edeceğiz. Ben özellikle buralara çizgi yerleştirdim ki pileyi çizgilerle nasıl kaydırdığımızı daha net görebilelim diye. Ana bedenin sağına ve soluna yazabiliriz demiştik. Artı koydum. E, buradaki hareket yönüm nedir? Artı x yönüne doğru büyük bedenler, eksi x yönüne doğru küçük bedenleri değer yazmam gerekiyor. Dolayısıyla eksi sıfır nokta beş diyorum. Çünkü ortada kalmasını istiyorum pilelerin. Yan dikişte ne kadar açtıysam onun yarısı kadar pileleri kaydırıyorum. Ve pilelerde herhangi bir genişlik yapmıyoruz. Pile şu an sekiz santimlik, toplam genişliği sekiz santim olan bir pilemiz var ekranda. Ee, bu sekiz santimi blok olarak kaydırıyoruz. Yani büyük bedenlerde pilenin genişliği artmıyor ya da küçük bedenlerde azalmıyor. Pileyi sekiz santim bloklar halinde kaydıracağız. Ana bedenin sağına soluna değer yazdım. kırk altıda sıçrama olduğu için kırk altının değerini manuel yazdım. Kontrol F'ye basıp değerleri yazdırdım. Tamam diyorum. Şu an ön ortamın sağ tarafındaki seri değerlerini vermiş olduk. Boşluk Enter'la bu kuralı kopyaladım. Yani hafızasına aldım. Sağ tuşla da bu kural numarasını pililerime yerleştiriyorum. Hatta şu çizgilerimi de yerleştireceğim. Burada bir pilinin katlama yönünü göstermek adına kullandığım oklar var. Onları da serileyim. Piliyle birlikte hareket etsin. Sağ tuşla yerleştiriyorum kuralları. Boşluk tuşuna basıp kendiniz de kural numarası yazabilirsiniz burada. Şimdi ön ortanın şöyle görelim yine kalıbımızı. Bu taraftaki pilileri üst kısmını korsajla yani dikilecek olan kısmını yaptık. Şöyle bir görelim. Sonra da etek ucunu yapalım. Hareketimiz böyle. Çizgilerimiz kayıyor. Şurada bir dikkatimi çeken bir şey var. Burayı kontrol etmek istiyorum. Bakın şurada yardımcı noktaya seri değeri vermişim. Hemen onu düzelteceğim. Seri noktasını hatalı bir, yani hatalı bir nokta üzerine seri değeri vermişsek ya da seri kuralı tanımlamışsak boşluk sıfır deyip oradaki kuralı silebiliriz. Şu anda da onu yapmış olduk. Hatamız aslında anlamlı oldu.
Etek ucunda yapıp pilenin hareketlerini kontrol edelim. Seri kuralı değiştir diyorum tekrar. Buraları zoomlamak istiyorum. Hata yapma olasılığım çok yüksek. Kullandığım seri değeri şuradaki kural numarası her neyse aynı kuralı kopyalayabilirim. Etek ucunda da şöyle taşıyalım. Bir miktar daha zoomlarsam daha faydalı olacak. Çizgileri de atalım kurallarımızı. F dörtte doğru yeri bulmaya çalışıyorum. Buradaki eğri noktalarını azaltabiliriz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Seriden sonra göstereyim. Ben şu an göstermeyeyim. Şimdi bir tarafa serilerimizi yaptık. Elemanlar biraz kafa karıştıracak gibi. Onlardan kurtulalım. Eteğimizin bir tarafında serimizi yaptık. Yan dikişte kaç ne kadar değer vermişsek piliyi onun yarısı kadar kaydırdık. Çünkü pilinin diz hattı üzerine kalmasını istiyoruz. O orantıyı korumaya çalıştık. Şimdi diğer tarafa seri değeri vereceğiz. Ee, ön ortanın sağına ve soluna hani yönden dolayı değişiklik olacağı için hemen diğer taraftaki seri değerlerini de oluşturmaya başlayalım. Yine kalıbı zoomlayacağım. Pilenin üzerine geldim. Orta tuşa bastım. Bu defa büyüme yönüm eksi x yönü, küçük bedenler için artı x yönünü kullanıyorum. Değerlerimi pozitif ve negatife dikkat ederek, yani artı ve eksi yönüne dikkat ederek yazacağım. Şimdi bu kuralı kopyalayalım. Kural numaralarının e, otomatik verdiği için numaranın ne olduğuna çok takılmayın. Çünkü biz bölgesel kural kullanıyoruz. Bölgesel kurallarda eksili kuralı program kendince atamalar yapıyor. Genel kural kullansaydık kural numaralarını biz yazardık. O yüzden program bize nasıl bir bölgesel kural tanımlıyorsa onu kullanacağız. Otomatik olarak verdiği kural numaraları bunlar. Şurada bir yeri, evet, yine eğri noktaya seri değeri verdim. Boşluk sıfır deyip siliyorum hatalı verdiğim seri kuralını. Bir yerde daha var.
Hmm, Kontrol F ile yazdırmamışız. Evet. Zoom kalıp diyorum. Şimdi etek ucuna geldik. Aynı kural numarasını kopyalayacağım. Tabii aynı kural numarasını önce hafızaya alacağız. Şuradan alalım. Boşluk Enter'la hafızaya aldım. Etek ucuna da o kural numaralarını vereceğim. Yine yanlış bir eğri noktası görmemeye çalışıyorum. Sanırım tamamladık. Evet. Şimdi serilerde şöyle bir kontrol yapabiliriz. Yan tarafta renklere göre beden numaraları var ve burada renklere göre de kalıbın hareketini görüyoruz. Bunu karşılaştırabiliriz. Yani, yani bir yanlışlık var mı? Yön olarak hatalı yön tanımlamış olabiliriz. Değerlerini eksik vermiş olabiliriz. Hani bu değerleri bir süre sonra görsel olarak fark edebiliyorsunuz. Yani pile ile yan dikişin eşit mesafede büyümesi dikkatinizi çizgi olarak çeker zaten. E, pilelerin bağlantılı olduğu her noktaya o ışığın başladığı ve bittiği nokta diye tanımlıyorum. Daha kolay anlaşılıyor diye. Pile çizgilerinin, yani şöyle pile uyguladığımızda bakınız, pile katla dersek bunu görebiliriz. Pile çizgilerinin bağlı olduğu çıtları değil de çizgilere seri değeri vererek, seri kuralı vererek pilelerimizi seriliyoruz. Dikkat etmemiz gereken yer, her seri yaptığımız noktada koordinat düzlemini gözümüzün önüne getirerek doğru yön ve doğru oranda hareket etmemiz. Bu doğru orandan kastımız da her zaman ölçü tablosundan biz kendimize değer bulamayabiliyoruz. Dolayısıyla onu kendimiz yorumlamamız gerekiyor. Yani orada diz hizasına gelen pilinin seri değeri ölçü tablosuna yazmıyor. Bunu bizlerin yorumlaması gerekiyor. Seriyi bu şekilde yapıyoruz. Şöyle görelim. Yani pilileri blok olarak hareket ettirdik. Serinin son halini de dikiş, dikiş paylarıyla birlikte göstereyim. Pervazımız, korsajımız ve etek parçamızı ekrana aldım. Dikiş paylarını da görelim. Ve tekrar seri hareketlerimizi görelim. Seride dikiş payına hani seri yapmıyoruz. Ana çizgi üzerinden seri yapıyoruz. Otomatik olarak dikiş payına yapılan uygulamalar yansıyor zaten. Serileme asimetrik modelde pileleri göstermek adına böyle bir model tercih ettim. E, pilili asimetrik bir model serimiz bu kadar basit. Sadece iki tane kural numarasıyla seriyi tamamladık aslında. E, yani seri kurallarını kopyalayarak basitçe serileme işlemimizi tamamlayabiliyoruz.
Herkese kolaylıklar diliyorum.